bir de hayallerim bindik bir gemiye kaptan ben yine dalmışım o eski günlere söylenen sözde de içim acıdı yine hangi kalbi mutlu edersin sevebilir misin sen nasıl bir desin Gözlerim kör benim Nasıl sevdim seni Yıkıp da gittim beni Sevmiyordum neden oynadın Neden beni kırdın Bu kalbi dağıttın Aldın ve dualarımla huzurun kalmasın uykuların da kaçsın gelme sakın istemem seni o yalan sözleri sahte bakan gözleri mutlu et sen gittiğin yeri sensiz ben bir deli kaderim buymuş benim bir gün duyarsan sen ismimi tanımasan beni Hiç sevmedin de mi? Elinden tutun adamla yürü bak yoluna sakın bakma arkana. Semtimde huzurum kalmadı bu alımlarda yürüm ev Gezdim her sokak sonunda kafelerde parkta hatıralarımlayım. Ne içtiğim sigaradan ne yedim yemekten tatlı zalamıyorum. Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum. Değer midir seven bir kalbi para parça edip yürüyüp gitmene. Sonra zengin bir manita.